Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Guru Laghima hakkında bazı bilgiler vereceğim. Kendisini pek tanımıyoruz çünkü dizide kendisinden çok az bahsedildi. O yüzden ben de bazı sitelerden onun hakkında baya bir şeyleri öğrendim. Aslında bayağı bir kısa bilgileri öğrendim. Şimdi sizlere sunacağım. Hadi başlayalım. Guru Laghima daha dört ulusun kurulmadığı bir zamanda Kuzey Hava Tapınağı'nda büyüdü. Kendisi sürekli şiir yazardı. Kendisi ağırsızlığın sırrını bulmuştu. Bu sayede havada kalabiliyordu. Yani uçabiliyordu. Laghima dünyevi bağlarından vazgeçerek uçmayı başardı ve hayatının geri kalanını hiç yere değmeden geçirdi. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada video bayağı kısa oldu. Bunun sebebi ise Guru Laghima hakkında fazla bilginin olmaması. Eğer kendisi hakkında daha fazla bilgi öğrenirsem yine onun hakkında bir video yapabilirim. Takipte kalın, hoşça kalın.